Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Modelime kullanacağım ipler pembe, mavi, yeşil. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Hemen modelimin yapımına geçiyorum. İki zincir çekiyorum. Milimin üzerine ipimi bir kez aldım. Dibindeki zincirli yuvaya batıp çıktım. İki kez milimi ipimden çıkarıyorum. Bir trabzan yaptım. Tekrar dört zincir çekiyorum. Yapmış olduğum trabzanın içine bir sık iğne yaparak tamamlıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Dibindeki zincirli yuvaya bir sık iğne yaparak tamamlıyorum. İki zincir çektim. Milimin üzerine ipimi aldım. Dibindeki zincirli yuvaya bir trabzan yapıyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Trabzanımın içine bir sık iğne yaparak tamamladım. Tekrar iki zincir çektim. Dibindeki yuvaya sık iğne yaparak tamamladım bu şekilde. Aynısından bir tane daha yapacağım. İki zincir çektim. Milimin üzerine ipimi aldım. Dibindeki zincirli yuvaya batıp çıktım. İki kez milimi ipimden çıkardım. Trabzanımı yaptım. Tekrar dört zincir çekiyorum. Yapmış olduğum trabzanın içine bir sık iğne yapıyorum. Tekrar iki zincir dibindeki yuvaya batıyorum. Sık iğnemi yaptım. Tekrar iki zincir çektim. Dibindeki zincirli yuvaya bir sık iğne yaparak yuva oluşturdum. İki zincir dibindeki yuvaya batarak ikinci yuvamı oluşturdum. Bu şekilde yaptığım gibi buna da toplamda üç yuva oluşturacağım arkadaşlar. İki yuvamı yaptım. İki zincir çektim ve dibindeki yuvaya battım. Sık iğnemi yaparak toplamda üç yuva oluşturdum. sekiz zincir çekiyorum. Modelimin tersini çevirdim. Yapmış olduğum ilk zincirli yuvaya bir sık iğne yaparak yuvamı oluşturuyorum. Tekrar iki zincir çektim. Ön kısmını çevirdim. Milimin üzerine ipimi bir kez aldım. Yuvama batıp çıktım. İki kez milimi ipimden çıkarıyorum. Trabzanımı yaptım. Tekrar üzerine iki kez aldım. Yuvama batıp çıktım.
iki, iki, iki bu şekilde toplamda üç kez trabzanımın içinden geçirip yaptım. Tekrar üç kez milimin üzerine ipimi aldım. Yuvama batıp çıktım. iki, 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 iki. Toplamda dört kez milimi ipimden çıkardım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Tekrar dört zincir çekiyorum. Ve trabzanımın içine sık iğnemi yaptım. Tepesindeki zincirli yuvamı oluşturdum. Tekrar üzerine dört sık iğne yapıyorum. Toplamda beş sık iğnem oldu. Sonuncuyu yuvama yapıyorum. Bir sık iğne yaparak yaprağımı tamamladım. Tekrar dört zincir çektim. Milimin üzerine iki kez ipimi aldım. Yuvama batıp çıktım. iki, iki, iki. Toplamda üç kez milimi ipimden çıkardım. Trabzanımı yaptım. beş zincir çekiyorum. Tekrar trabzanımın içine sık iğne yaparak yuvamı oluşturuyorum. Tepesindeki zincirli yuvamı oluşturdum. Ve sık iğne ile trabzanım dolana dek dolduruyorum. Toplamda beş sık iğnem oldu. Sonuncuyu yuvama yapıyorum. Altıncıyı aradaki minik yaprağımı oluşturdum. Tekrar iki zincir çektim. Milimin üzerine ipimi aldım. Yuvama batıp çıktım. iki, iki bu şekilde içinden geçirdim. İlk trabzanımı yaptım. Üzerine iki kez aldım. Yuvama batıp çıktım. iki, iki, iki toplamda üç kez içinden geçirdim. İkinci trabzanım oluştu. Milimin üzerine ipimi üç kez aldım. Yuvama batıp çıktım. iki, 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 iki toplamda dört kez milimi ipimden çıkardım. Sonuncu trabzanımı da yaptım. Tekrar dört zincir yaptım. Sonuncu yaptığım trabzanın içine bir sık iğne yaparak diğer köşedeki zincirli yuvamı da oluşturdum. Trabzanımın içi dolana dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum. Toplamda beş sık iğne yaptım. Altıncıyı yuvama yaparak ikinci yaprağımı da tamamlamış oldum bu şekilde. Tekrar bir zincir çektim.
Alt kısmındaki zincirli yuvama bir sık iğne yaparak tamamladım. Tekrar iki zincir çektim. Dibindeki yuvaya bir sık iğne yaparak tamamladım. İki zincir çektim. Milimin üzerine ipimi aldım. Dibindeki zincirli yuvaya batıp çıktım. iki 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 kez milimi ipimden çıkardım. Trabzanımı yaptım. Tekrar dört zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanın içine bir sık iğne yaparak zincirli yuvamı oluşturdum. Tekrar iki zincir dibindeki yuvaya batarak kapatıyorum. Tekrar iki zincir. Milimin üzerine ipimi aldım. Dibindeki zincirli yuvaya batıp çıktım. ikiye iki yaparak trabzanımı oluşturdum. Tekrar dört zincir. Trabzanımın içine bir sık iğne yaparak tamamladım. Tekrar iki zincir dibindeki zincirli yuvaya bir sık iğne yaparak tamamladım. Bu şekilde yaparak modelimi sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum. Modelimin alt yeşili bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Üst kısmına geçiş yapıyorum. Mavi ipimi aldım. Ara kısmına yapmış olduğum yaprağın tepesindeki zincirli yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Ve yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar aynı yuvaya bir sık iğne yaparak ilk yuvamı oluşturuyorum. Tekrar yedi zincir çekiyorum. İkinci yuvamı oluşturuyorum. Aynı yuvaya batarak bir sık iğne yapıyorum. Tekrar yedi zincir. Aynı yuvaya batıyorum. Üçüncü zincirli yuvamı oluşturdum arkadaşlar. Tekrar yedi zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batarak dördüncü yuvamı oluşturdum. Tekrar yedi zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batarak beşinci yuvamı oluşturdum. Bir zincir çekip fazla ipimi yakıyorum.
yedi zincir çekerek toplamda beş zincirli yuva oluşturdum arkadaşlar. Fazla ipimi yakıyorum. Modelimin ara kısmı bu şekilde olacak. Üst kısmına geçiş yapıyorum. Hemen milimi aldım. Ve kenardaki duran yaprağımın üzerindeki zincirli yuvaya bir sık iğne yaparak başlıyorum. İki zincir çektim. Milimin üzerine ipimi aldım. Tekrar zincirli yuvama batıp çıktım. iki, iki bu şekilde iki kez içinden geçirdim. Trabzanımı yaptım. Tekrar beş zincir çekiyorum. Trabzanımın üzerine bir sık iğne yaparak ilk zincirli yuvamı oluşturdum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Milimin üzerine ipimi aldım. Tekrar alt kısmındaki aynı trabzana batarak iki kez içinden geçirdim milime. Tekrar beş zincir çekiyorum. Trabzanımın üzerine bir sık iğne yaparak ikinci zincirli yuvamı oluşturdum. İki zincir çektim. Milimin üzerine ipimi aldım. Alt kısmındaki trabzanıma batıp çıktım. iki, iki bu şekilde milimi ipimden geçirdim. Tekrar beş zincir yaparak trabzanın üzerine sık iğnemi yaptım. Üçüncü zincirli yuvam oluştu. İki zincir üzerine aldım. Trabzanıma batıp çıktım. iki, iki bu şekilde içinden geçirdim. Trabzanımı oluşturdum. beş zincir çekiyorum. Aynı trabzana bir sık iğne yaparak dördüncü zincirli yuvamı oluşturdum. Bu şekilde oldukça basit modelim. iki zincir çektim. Milimin üzerine ipimi aldım. Trabzanıma batıp çıktım. iki, iki bu şekilde içinden geçirdim. beş zincir çektim. Tekrar trabzanımın üzerine bir sık iğne yaparak tamamlıyorum. Bu şekilde toplamda kenar kısmında beş zincir çekerek beş yuva oluşturdum arkadaşlar. Aynı şekilde beş yuva daha oluşturuyorum. Toplamda on yuva yapacağım. iki zincir çektim. Üzerine aldım. Alt kısmındaki trabzana batıp çıktım. iki, iki bu şekilde geçirdim. Tekrar beş zincir çekiyorum. Trabzanımın üzerine bir sık iğne yaparak tamamladım. Tekrar iki zincir, bir trabzan, beş zincir çekiyorum. Trabzanın üzerine bir sık iğne yaparak tamamladım. iki zincir, Ben kamera arkasında diğer yuvalarımı da yapıp geliyorum. Toplamda on yuva oluşturdum arkadaşlar. Tekrar modelimin kenar kısmındaki yaprağın üzerine bir sık iğne yaparak modelimi tamamladım. Bir zincir çektim. Fazla ipimi çakmakla yakıyorum. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamamen ücretsizdir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.